Gidiyoruz abi, Satave'ye gidiyoruz.
Bu mevsimde Satave.
Evet, bu mevsimde Satave'ye gidiyoruz.
Yaylanın yıldızları. Yaktı yandırdı beni tuttu köyün kızları. <laughs>
Oba Köyü istikametinden Satave Festival alanına doğru çıkıyoruz. Birçokları sadece festivalden festivale oraya gelirler. Ben halk açısından değil, sanatçı açısından söylüyorum. Ama bizler her zaman yılın belki de dört mevsiminde de oraya çıkma durumumuz olabiliyor. Şimdi de yine bir etkinlik. Nasıl bir etkinlik? Sazlı sözlü değil herhalde. Bir çıkalım bakalım neler göreceğiz. Burada görüyorsunuz bir e, ayı buradan e, gitmiş, izleri burada.
Maşallah.
Biz de takip ediyoruz peşini, bakalım bir yerde nerede denk gelecek. Bulabilirsek tabii. Festival yok, bir şey yok ama elinizde halkalat da var.
Evet abi, işte festival olmasına gerek yok. Biz kendi aramızda yapıyoruz. Pankartımızı aldık, içini doldurduk, gidiyoruz yani.
İyi bakalım. Evet, görüyorsunuz muhteşem bir kuş sesleri geliyor kulağınıza mutlaka. Bize vokal yapacaklar. Burada şarkılar, türküler yok. Kuş sesleri var. Gidiyorum ağlama, ehlo can, ehlo can. Karaları bağlama, karaları bağlama. Ben buralı değilim, ehlo can, ehlo can. Bana gönül bağlama, bana gönül bağlama. Evet, sazlar gelsin.
Evet, burada buğday ekiyormuşlar daha önce.
E, evet.
Evet, var mı burada yaşanmış herhangi bir hatıra falan?
E, evet, buğday ekerken çalışanlar acıkmışlar.
Gelelim biraz daha.
Birini göndermeye yemek getirsin. Gelen yemek kaşıklar yok. O zaman ağaç kaşıklar tabii. Şimdi demir değil. E, beraberinde bir köpek tabii. Köpeğin şeyine bir yaşmak bağlıyorlar ki nota koyuyorlar. Kaşıklar yok diye. Köpeği gönderiyorlar yine o Davut İzirli mahallesine gider ve kaşıkları alır getirir yani köpek buraya ve öylece çorbalarını yerler yani.
İşte burası üstten geçen yol, yayla yolu. Birçok köylerin yaylaya gittiği yol ve Satave'ye çıkan yol. Var mı böyle eskiden yaylaya giderken, gelelim biraz daha.
Önceden motorlu taşıtlar yoktu, arabalar yoktu, kağnılar vardı.
Burada hatıralar falan.
Herkes kağnısını yükler, şaşortusunu da yanına alır, bazen de arabaya, arabaya bindirir, atı olan atına gelirdi.
Şaşırtı ata binerdi, ata.
Eşeği olan eşeğe de yükü yüklerdi. Bir gece burada konaklarlardı, ağaçların diplerinde ateş yakarlar, sabah ederlerdi. Sabahleyin tekrar yaylaya doğru e, giderlerdi, ikindiye doğru yaylaya geçerlerdi ve yayladaki hizmeti öyle yaparlardı yani. Halkı, hayvanını, eşyasını buradan götürürdü. Bir gece burada konaklardı o zaman yani.
Evet, görüyorsunuz burada nara atma sesleri falan geliyor sevgili dostlar. Bakınca insan e, imreniyor böyle. E, ne güzel, sanki böyle kuaförden çıkmış gibi ağaçlar hepsi, dalları falan. Duyuyorsunuz değil mi sevgili dostlar? Nara sesleri geliyor. Gideceğiz oradaki e, dostlarımızın yanına doğru. Bir bakalım neler yapıyorlar. Muhteşem işte çam ağaçları, ladin ağaçları burada sanki kuaförden çıkmışlar.
Kiraz aşısını yapmak için geldik. Şöyle ürün vermeyen kirazlara yeni aşı, daha iyi bir yerli aşı yapmak için geldik. Ee, ve bu aşıdan önce de yemiş veren eski kirazlar e, akıbeti böyle gördüğünüz gibi verdiği yemişi ayılar üstüne çıkmak suretiyle dallarını kırıyorlar ve zayi ediyorlar. Her sene tekrar tekrar düzeltiriz, temizleriz, çıkarlar hayvan, ayılar e, orada kendi yiyeceklerini yerler yani. Evet.
Burada e, siz de kiraz ekiyorsunuz şu an. Nasıl olacak?
Şimdi kiraz ekiyoruz. Çoğalınca belki hepsine sıra gelmez belki de şu anda yaptığımız aşı kiraz aşısı yani. Ve onlar için çalışıyoruz şu anda.
Ne için çalışıyorsunuz?
Ayılar için çalışıyoruz.
Hoş geldiniz Nurbay Bey, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Vallahi yarı kar, yarı çamur, yarı açık.
Sabah erkenden gittim Yeşilce köy Mahatma'dan ustaları aldım, getirdim. Sabah sekizde burada göreve başladık biz.
Ne yapıyorsunuz burada şu an?
Burada bugün bir beş yüz tane falan e, tahmini kiraz aşısı yapıyoruz, armut aşısı yapıyoruz.
Etrafı ormanlık. Burada ürün mü bekliyorsunuz? Kiraz kalacak mı size veya armut kalacak mı?
Bana kalmasını istemiyorum ben. Ve biz burada bu kirazları biz ekmedik ama yedik. Ama bunlar şey kiraz değiller. Biz bunu aşılama istiyoruz. Fark etmez. Onlardan bizden artan onlar yer, onlardan artan biz. Ama biz bugüne de bu kirazdan hiçbirini ekmedik. Onlar ekti.
Evet.
Ya onlar ekti de biz de yani şimdi pazarlık yaptık. Onlara da yetsin, bu bize, bize de yetsin diye böyle bol miktarda şey yapıyoruz. Büyük büyük kirazlar yapıyoruz ki şey olsun.
Yani ay, aylar, aylarda artık doysun diyorsunuz.
E, engel yok tabii ya. Bir de aşağı inmesinler de, hatta yaylalara, köylere mısır yemeye gelmesinler yeter. En azından. Adamın balkonunda bal var, içeri giriyorlar canım.
Aylardan kalır mı?
Vallahi aylardan o da artık nasibini alacak. Onların da şeyi var, rızkı var. Onlar da bunlarla geçiniyor.
Kimin rızkı var?
Mesela karga, kuş. Ayların da rızkı var. <laughs> Ayların da rızkı var. Onlar da yavru büyütüyor, onlar da yetiştiriyor. Onlar da bizim gibi yavrularını ağlıyor. Bir yavruna şey yapsan hemen arkana düşüp hemen seni parçalar değil mi? Ah, yılan da olsa evladını seviyor. Onlar da öyle. Yine bunu normal karşılayacağız. Ne zaman ki buralar garip kaldı. Bu biçki var ya, yaraladı da sen şey yapamadın, aşı tutmaz. Aha, bu kabuk biraz kalkacak. Aha. Şimdi de bu taraf. İki kabuğun arasına ki tutsun. Aha. Bir gün olur gelip görürsün dersin ki bu onun aşısı.
Şu an elinizde nedir? O
Toprak. Yapışkan toprak olacak ki bunu tutsun Nurbay abi. Aha.
Evde çok var idi ama ben getiremezdim. Bu şimdi yağmur yağacak. Bu naylon şeyi tutacak, yağmuru. Bu da sevinecek.
Ne getirdiniz şu anda? Ne yapıyorsunuz?
Aşı, kalemi, kalemi getirdim. Aşı yapacak arkadaş.
Ne kalemidir bunlar?
Armut.
Armut. Başka ne var?
Ne, ne marka ne şey?
Elma.
Sakira.
Bu sakera.
Erken mi geliyor, geç mi geliyor?
Erken gelir bu.
Yani erken yetişen bir armut.
Ha.
Dokuzuncu yere yetişiyor.
Tabii de yok. İşi, çobanlık yapacağız. Ne ama, ama çobanlık yapmayacağım.
Mecburi.
Onlara ge- gereken gıdaları, armudu, kirazı ayaklarına getiriyorum. Benim ya niye gelsinler ki bir daha?
Ya
Ayıların ayaklarına armudu, kirazı getiriyorsun.
Heh.
Onlar köye inmeyecekler, bal yemeyecekler bir de arıları.
Heh. Evet, millet rahat.
Arıları kurtarıyorsunuz.
Mısırları da yemeyecekler vatandaşın. Çapa yapıyor, birinci çapa, ikinci çapa, tarlası ayı sürüyor. Zava bir şey yaptıktan sonra ondan sonra da bir bakıyorsun sabah e, mısır yok. Ya ben onlara ayağına bu şeyle getiriyorum.
bant, bant var mı Selim Usta?
Ondan sonra da burada doyacaklar.
Ha?
Aşağı inme ihtiyacı duymayacaklar.
Ha nerede alıyor?
Telefon ettim ki Ağustos ayında yeğenim. Ne yapıyorsun? Da, dayı diyor kiraz yiyorum. Ya Ağustos'ta kiraz mı olur dedim ya. Ya olur dedi, bilmem ne dedi. Ertesi gün baktım iki paketle göndermiş.
Şu an ne yapıyorsunuz burada?
Şimdi aşı yapıyoruz.
Ne aşısı?
Kiraz, armut, Zeki Bey getirdi bizi buraya.
Evet. Ne olacak burada? Ee, burası ormanlık alanın içinde.
Ya burası sahipli, arazili, arazi sahibi bunu var da en azından gelecek nesillere aktarmış olur.
Evet.
Ve aynı zamanda burada yabandan ziyade İnsanlar da buraya yazın çok geldi buraya. Burası bin yedi yüz rakım, rakım olarak.
Dutlu ve Oba Köyü'nün hemen üzerinde yıllarca festivallere ev sahipliği yapan Satave bölgesindeyiz. Burada Satave birkaç bölümden oluşuyor. Neler söyleyeceksiniz? Öncelikle teşekkür ediyorum sizlere. İstanbul'dan geldiniz buraya kadar, e, kazmayla kürekle çalışıyorsunuz ve bölgeye hizmet ediyorsunuz. Sizin de bir karınız olmayacak bu işte.
Yeni bir şey yapmadık ama yapılan şeyleri kurumasın, etrafa hizmet versin. E, bu arada e, bizim bu çalışmalarımızı özellikle göstermiş olduğunuz için ve bu duyarlı, bu çamurda, bataklıkta geldiğiniz için size de ayrıca teşekkür ederim. Şoför beyimize de özellikle te- tebrik ederim ki her baba yiğit o yokuştan çıkamaz yani onu da söyleyeyim. Ee, şimdi istiyoruz ki bu yörede meyve olabilecek ne varsa değerlenir, değerlensin, yazın turist grubu gelir, şey gelir, ne olsun kim gelirse gelsin hiç tereddüt etmeden kendi malıymış gibi çıksın, kirazı, eriği, armudu yesin, elma yesin ve dibinde de piknik yapsın.
Bahane üretmeyi sevmem. Rahatsızlığım da e, devam etmiyor değil. Ciğerde sorunlar var ama e, haber aşkı diyelim veya burada insanlar güzel bir hizmet yapıyorsa biz de acaba bu hizmeti bütün Türkiye'ye nasıl duyurabiliriz diye sadece buraya e, altımızda taksiyle çıkmadık. Yaklaşık bir saatlikte yol yürüdük. Ormanlık, hem bazı yerlerde kar, bazı yerlerde çamur olmak üzere. Aracı da aşağıda bıraktık. Ben e, araç e, şoförümüz, değerli kardeşim Özgüç Doğan'a da çok teşekkür ediyorum. Böyle bir hizmeti buraya sundukları için Zeki Kurt Bey'e, kardeşlerine de, e, köylülerine de teşekkür ediyorum. Bayağı bir bölgede herhalde aşı konusunda çok yerlere götürüyormuşlar.
Evet. Evet.
Ona da teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Bizler e, yaklaşık bir saat yürüdük. Daha yürüyeceğiz, daha buralardayız. Sizlere bu güzellikleri ve bu hizmetleri göstermeye devam edeceğiz.
Haydi yarim, haydi canım, gel benim nazlı yarim. Haydi yarim, haydi canım, gel benim güzel yarim.